İyi misiniz?
Lan nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Lan doğrayayım mı lan? Doğrayayım mı seni burada? Yürü diyor. Yürü. Taksi.
Polis çağır. Biriniz polis çağırsın hemen. Kardeşim bir dur. Bir dur gözünü seveyim dur. Yapma. Sakin ol. Bak pişman olacağım bir şey yapma. Bak karına, bak çocuğuna bak ne kadar korkmuşlar. Bak onlara.
Sen kimsin be? Bin şu arabaya bin. Bin diyorum.
Baba annemi bırak ne olur.
Yürü gebertirim.
Yemin ediyorum.
Yürü.
Çocuk korkuyor.
Yürü gebertirim seni.
Bırak kadını. Bırak. Bırak.
Lan.
Kadını bırak.
Lan sen gene nereden çıktın?
Sen nereden çıktın be? Hır.
Karım o benim. Kadın.
Defol git buradan.
Git elimde kalacaksın ha.
Ne biçim babasın sen be? Ne biçim babasın sen? Ne biçim kocasın?